Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün webcam'e geçtim. Yani kamerayla yüzümü göstereceğim. Şimdi I Am Fish'le devam ediyoruz. En son hangisindeydik? Play game diyelim. Bizimki bu. Aa, uçan balık. Uçan balıkımızı alalım. Continue diyelim. Uçan balık oynayalım. Dun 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 dun. <gasps> Çok tatlı bir animasyon. Çok tatlı. Ay, biz kalmışız. Biz hani bitirdiğimizde sinyal vermiştik ya, işte o sinyali görüyor. Bizim küçük hamsi koyduk tavaya. Başladı oynamaya. Hemen başlayalım arkadaşlar. Lar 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 lar. Yüksek ihtimal buradan gideceğiz çünkü tek yol burası. Bunun yapmak için tek
How do we top that? It's such an awesome gift. So awesome. Next time they move, we'll go big.
Burger Big diye falan sesler gelen. Arkadaşlar şu kapı bu akvaryumun kapağı nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor? İşte onu <laughs> şey yaptım da. Şimdi şuradan uçalım. Ha. Ha. Ne? B'ye mi basacağız? Ay, B dediğim. Biz gidiyoruz. Evin içinden falan geçtik biz. Ne olduk? Ya. Bu arada ben klavye mouse'dan oynuyorum. Bakın bu mouse. Klavyeyi şu an kaldıramam çünkü oyun oynuyorum. Tıkı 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 tıkı. Ne oluyor? Wink. Burger Big. Yaptık. Ding. O zaman şimdi geriden geleceğiz böyle. B buna basacağız. Ne oldu? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ha, checkpoint'i de almışım. Haberim yok. Aa, insan arabası. İnsan arabası. Sanki benim yokmuş gibi. Benim dediğim babamın. Babamın, babamın. Babamın, babamın.
E bu geri aşağı falan iniyor ya. Ha, şimdi hatırladım. Böyle yapacaktık. Şöyle basacaktık. Yani E'ye ve şeye basılı tutacaktık. E'ye de şey yapınca süzülüyordu. Şimdi hatırladım. Düş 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 düş. Girdim suya. Şimdi şuradan mı gideceğiz? Yok. Şöyle kırmızı paslı yerlerle kapatmışlar. Demek ki şuraya gideceğiz. Şu yanında bir tane daha yol varsa. Şurada var gibi. Ha, var. Ha, buradan atlayacağız. Hop. Cumburlope lope. Burada uçmaya hiç gerek yok. Hop yapıyoruz. Zaten kendisi bizim küçük balığı, diğer balığımız gibi. Takla attık. Şuradan mı gideceğiz? Hop. Evet, orada su var ama burada uçmamız gerekecek. Hop. Buradaki otlar bizi kurutuyor ve daha hızlı nefes vermemize, nefes almamamıza girdim, girdim. Heh, girdim. Gözü kapandıktan sonra ne olduğu hiç belli olmuyor ya, ölecek miyim, ölmeyecek miyim? O beni birazcık endişelendiriyor. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Şuradan gideceğiz. Galiba. Ama burayı da kapatmışlar. Burayı da kapatmışlar. Şuradan mı gideceğiz? Bunun sonrasında yol yok. Muhtemelen buradan geçeceğiz. Çünkü o kırmızı şeylerden koymamışlar. Başka bir engel koymuşlar. Wee hop. Bu ne? Wee hop. Wee hop. Da wee hop. Orada checkpoint var. Ama şuradan atlamamız gerekiyor. Atlarız, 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 atlarız. Geliyorum. Buradan nereye apla? Apla? Şuraya kenara atlayacağım apla. Hop. Wait, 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 wait. Atladım.
Wow. Ay. Sudan suya atlayacağız. Bu kadar. Bu oyunun amacı sudan suya atlayarak suyla bütün olarak su olmak. İki tane mi checkpoint var orada? Ha yok, bir tane dönünce öyle gözükmüş. Ha, ah. Ay tam da şu köşeye çarptım ya. Balığım iyi misin? Kan var mı? Hii, kandan bütün yüzgeçleri falan öyle olmuş. Aa. Ha yok, o kendi renk. Şimdi nereye? Woo, şu kenara. La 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 la. Hemen arkadaşlar bu da bu atlas. Sonra da ölüyoruz. Hop, dur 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 dur. Nereye gidiyorsun da? Oy arkadaşlar. Amuda kalktık bu arada. Hamsiyi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Bu balıkların hep aklıma o şarkı geliyor.
Hamsi koydum damaya. Hamsi.
Hop. Hamsi daha koymadık tavaya. Koyacağız da yiyecek tavaya. Hop. Şuradan nereye? Ha, şu arkada su var, gördünüz mü? Geri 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 geri. Geri geri geri. Uçar göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Nereye? Şu kenara mı? Evet. Göklerde uçan balık gibiydim. Nefesim bitti. Bu kadar. Şuradan da zaten görmüşsünüzdür suyu. Nefesim inşallah yeter oraya kadar. Yeter, yeter ya, yeter. Hadi. Ya girdim, tamam. Böyle gözü kapandıktan sonra hayatı geri dönüyor ya. Oyunu bir fena yapıyor. Çok güzel. <laughs> İşte burası güzel, berrak, mükemmel bir su işte. Hem sıkılmam, buradan insanları izlerim. Bence burası mükemmel ev. Mükemmel aile. Aa.
Uçacağım göklerde kartal gibi. Şurada bir şey var mı ona bakacağım. Burada bir şey yok. Şuradaki deliklerden mi gideceğiz acaba? Çünkü burada delikler var. Benden gideceksin. Benden geçeceksin diyor bana. Ama oradan geçilmiyor ya sanki. Hop. Onu tutturmak imkansız ve arkada da hiçbir şey yok. Yuvarlana yuvarlana gidiyorum. Ay zor. Tamam. O zaman diğer tarafa gidelim. Hop, uçarak gidelim de daha hızlı gidiyoruz çünkü. Uçarak değil de şöyle bak. Hop. Sanki ultra mega hız almışım gibi. Wow. Wow. Ben şurada bir şey mi gördüm? Wow. Şu boruya giriliyor mu? Borular, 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 borular. Nereye geldik acaba? Bakalım bakalım. Oo, en sevdiğimiz yemekten hemen adın. Hop gidelim. Amuda kalk, abane vane vane. Amuda kalkan balıktım eskiden. Ya lütfen checkpoint'i almış olayım. Uf, neyse. Ultra mega hızımız var bizim. Sizin neyden haberiniz var? Bizim ultra mega hızımız var yani. Şuradan böyle böyle zaten otomatikman gidiyorum yani. Ben bir şeyim yani. Hop ay boruyu kaçırdık. Uç. <gasps> Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Oh my god gidiyorum. Suya girdim. Şuradaki borularla bir alakası var mı gideceğimiz yerin? Neyse şuradan bir checkpoint alayım da 2 saat uçmak zorunda kalmayayım. Neden hep aynı hatayı yapıyorum? Geriden gelip buradan atlayacağım işte. Neyini yapamıyorum? Karşıda checkpoint'i siz de görüyor musunuz? Mavi adamın üstündeki mavi çarşafın üstünde birikmiş suyun üzerinde. <laughs> Hemen oraya gidelim o zaman. O boruların da hiçbir alakası yokmuş. İnşallah oraya kadar nefesimiz yeter. Bismillah diyoruz. Selamünaleyküm. Üzerinizden uçan balık uçuyor. Sizin umurunuzda mı? La. Yes. Şöyle kulaklığım çıktı. Şimdi nereye? Şuraya mı? Şuraya mı? O piti piti kırmızı. Burası daha karanlık. O yüzden bu tarafa gidiyorum. Ben karanlıkları hiç sevmem. Abla kafana çarptım. Abla mı abi mi? Hani bazı erkekler de saçını uzatıyor ya. Abla mı abi mi artık?
Ay. Şu en ortadaki derinden niye çıkmıyorsam? Yani şöyle gitmiyorsam. Ablaymış bu arada, yaşlı abla. Ne diyorsun acaba? İngilizcem yok benim. Ne diyorsun acaba? İngilizce sıfırdır bendedir. Babamdadır. 1 milyondur. Uuu, en azından eğlendik. <laughs> Son zamanlarımızı eğlenerek geçirdik. Ve eğlendik. Uuu. Ne tarafa? Şu tarafa. Hoppa. Uuu. Bulu. Bulu. Su sasi. Dolap. Dolap. Su sasi. Burası çok basitti. Şu ileride de var. Hop. Uçarım, uçarım, uçarım. Uçarım, uçarım. Ay arkadaşlar ne kadar basit. Neredeyse tekte geçeceğim. Biraz bazılarınıza zor gelebilir. Yani biraz zor. Hop. Tamam, şuraya bir ineyim. Zaten zıplaya zıplaya gelirim buraya. Şu ileri. Karanlık yerden gitmeyeyim dedim. Yine karanlık yer beni buldu. Karanlık yerden kaçış yok. Şuraya. Checkpoint'e doğru. Munchino. Doink. Wow. Şimdi nereye gideceğiz? Şu. Ha, şunun üstünde su var. Hoppa. Yabarabadu. Ay. Burada sanki su var biraz, evet. Burada biraz su olduğu için çırpınıyorum ama ölmüyorum. Şurada checkpoint varmış. Nasıl görmedim ben onu? Ay, balıkların üzerinden, aradaki sudan. Bu arada çok pis kokuyorlar. Ben böyle mi kokuyorum acaba? Aa. Şimdi şuradan bir çıkalım. Oha, karpuz. Dur şu karpuzun üstüne bir atlayayım da yiyeyim. Ay, atlayamadım. Nom nom. Nom nom nom, ben karpuz çok severim karpuz. Ama benim dişlerim yok. Ben nasıl yiyeceğim? Anam, unutmuşum. Neyse, zaten hemen şuradaydık. Karpuz. Beni karladın dostum. <laughs> Toto. Şu insanın totosuna bir tane vurabilir miyim? Lütfen ya. Lütfen vurabileyim. Aa, çok güzel vurdum. Aa, ayağını izlerim. Aa, aa, aa. Neyse. Hemen gidelim. Bu arada söylemiş miyim bilmiyorum. Çünkü o kadar çok oyun oynadım ki. Oh yeah, come on baby. Ay düşeceğim. Abi la, abi. Bir sağdakiler vurur, bir soldakiler. Sağlı sollu dövüyorlar beni. Neye çarptım acaba yine? Yine niye çarptım? Ben aslında burada yokum. Ben onun altındayım. Ben aslında burada yokum. Evet, neyse. Uf, abiler, ablalar. Hareket eden bir şey görüyorsunuz. Bir şey diyeceğim. Odanızda böyle kendiliğinden hareket eden bir şey varsa bilin ki ben odanıza girmişimdir ve balığımla onları hareket ettiriyorumdur. Hem de uçan balıkımla. Nerede be? Abi gitmiş. Abi gittiyse. Abi çekil. Abi. En azından beni düşürmedin. Bir de bazıları beni utanmadan bir de beni düşürüyorlar ya. Hop şuraya girelim de abiden kurtulalım. Bu arada abinin ayağı az önce yere değdi. Şu abi orada duruyor. Bir şu elmadan alabilir miyim? Yok almayayım ya, boş ver. Dalga geçiyorum ben zaten sizde. Sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Şurada bir tane balık arıyorum. Aranıyor. Uçan maviş bir balık. Hayır. Ablam. Ablam. Gözünü sevdiğim ablam. Ablam bana vurma ablam. Şuraya şöyle girdim. Geçtim. Lütfen düşmeyeyim, düşmeyeyim dedim mi? Ha, öldüm. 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 Ya burada amuda kalkacak yer mi? Git suda amuda kalk. Hayır, hayır, hayır. Aha. Hepsi o abla yüzünden.
O abla, oğlu da beni böyle. Böyle beni nasıl aldı böyle? Ben buza buza kadardım. Kucakta bu.
Gıt gıt gıdak derdim. Oradan böyle böyle gıtatım ben. Şuradan şöyle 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 şöyle. Bunu yan çevireceğiz. Şuradan geçeceğiz. Geçemeyeceğiz. Hı? Hı. Ben nasıl geçmiştim be? Bu masa değil miydi orası? Başka bir masa mıydı? Abi, abi bak vurma bana. Ha, ama abi bana vuran abim.
Ablam sen bir git be. Burada kafe diyor. Domates, biber, patlıcan satıyorlar. Gerçekten bakın şurada domates, şurada biber. Patlıcan bulurum ben 2 dakikaya. Aşağı aşağı bat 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 bat. Düşme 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 düşme. Yes, checkpoint'imizi aldım. Hop inelim. Ay. Şuradan şuraya gidelim. Heh. Şimdi buradan nereye? Kuyu. Kuyu eşittir su. Beyin bedava. Sana bir tane beyin alacağım. Bedava. Run. Dırırırırırı. Bitir. Ne oluyor be? Takla ata ata bir yaş oldu. Bitirdim arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Bence çok güzeldi. Gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yüzümü göstererek videoda görüşmek üzere. Bay bay.